Bu şarkı çok güzel.
Al bakalım aslanım. Hadi bakalım sen şimdi uslu uslu oyna.
Baba gitme.
İşim var aslanım. Sonra geleceğim.
Söz mü?
Gelirim tabii oğlum. Söz. Oo, kızım.
Oğlum gelmişken kal işte.
Herkes devriyede anne. Babamdan bir saatlik izin alabildim.
Ali.
Anne, yapma. Biliyorsun durumu. Hadi sen çocuklarla ilgilenirsin. Şarj aletimi alacağım.
İyi, al.
İşler yoğun yine. Dönmem lazım.
İyi.
Bu kadar mı Pınar?
Ne diyeyim? Ne istiyorsun?
İstemiyorum bir şey.
Adam yaralama, çek senet tahsilatı, bir yaralama daha ha?
Gençlik o zaman amirim. Yaptık öyle salaklıklar.
Şimdi akıllandım diyorsun yani.
Herhalde amirim. Dükkan açtık. Allah'a şükür geçinip gidiyoruz işte.
Senin yani o bar, öyle mi?
Ruhsatını getireyim isterseniz.
Bar seninse barda bulduğumuz haplar da esrar da senindir o zaman. Ha Cengiz?
Onları bilmem amirim. Bir sürü adam çalışıyor mekanda. Hangisi ne yapar? Nasıl kontrol edeyim tek tek? Hapla mapla alakam yok benim.
Oktay'la. Şu demin tanımıyorum dediğin Oktay'la.
Yok amirim, tanımıyorum demedim. Çıkartamadım siz öyle birden sorunca.
Tanıyorsun yani ha?
Ara ara gelir çalışır bu bizim barda. Kalabalık oldu mu garson yetmez. Part time alırız dışarıdan. Oktay da öyle yani. Aradı, geleyim mi, iş var mı diye. O yani.
Çağırdın mı peki? Gel mi dedin?
Yok amirim, işler kesat şu ara. İhtiyaç yok şimdilik dedim, kapattık. O kadar yani.
Tamam Mesut, bırakın gitsin.
Kalk bakalım.
Bırakacak mıyız gerçekten amirim?
Bırakacağız.
Savcılığa sevk etmeyecek miyiz? Niye aldık getirdik o zaman adamı buraya?
Kendimizi göstermek için. Varsa bir yanlışları elleri ayaklarına dolaşsın diye. Bırakacağız ama izlemeye devam. Tamam mı?
Ya bak yemin ederim Nail abi. Bir dolu polis bastı evi. Zor kurtulduk ellerinden diyorum sana. Ben kaptırmak ister miyim o kadar malı Nail abi? Durumumu bilmiyor musun abi? Geri bile döndüm ben çanta için. Az daha yakalıyorlardı beni.
Ulan it! Dünyanın malını kaptırdığın yetmedi gibi bir de polis bastı mekanı. Cengiz'i aldılar.
Abi onunla ne ilgim var benim?
Nasıl ödeyeceksin lan kaptırdığın malı? He? Zaten borçlusun. Bir de şimdi bu. Nasıl ödeyeceksin diyorum sana.
Abi bak öderim. Ne istersen yaparım ya. Ya yemin ederim öderim. Bir yanlışlık oldu abi.
Kapat lan kapat. Kapat. Görüşeceğiz seninle daha. Kapat.
Ne diyor? Kaçalım diyorum sana. Bizi bulamayacağı bir yere kaçalım.
Biri var kapıda İnci.
Babam.
Ne?
Orospuluğun yetmedi şimdi de hırsızlığa mı başladın ha?
Baba.
Bana baba deme. Benim senin gibi kızım yok. Hangi yüzle geldin lan buraya? Attı değil mi seni başından o it? Kullandı, işi bitince de sümüklü mendil gibi attı. Ama sana müstahak kızım bu. O itin peşine düşerken düşünecektin bunları.
Hayır baba, bildiğin gibi değil. Oktay iyi biri.
Sus orospu!
Baba ne yapıyorsun?
Sus! Ulan sen de mi buradaydın?
Oktay. Baba. Baba.
Yürü gitmemiz lazım. İnci yürü dedim sana, yürü! Yürü!
Babamın arabası.
Bin hadi bin bin.
Kamil kimdi ya?
Kim?
Kamil. Ha, İnci'nin babası Kamil. Ne vardı Kamil? Ne?
Merkezden bütün ekiplere. Merkezden bütün ekiplere. Yalıncak mevki Şahbaz Caddesi. Silahlı yaralama. Bütün ekipler derhal olay yerine. Tekrar ediyorum. Bütün ekipler acilen belirtilen adrese intikal etsin.
Oktay. Oktay bir şey söyle, korkutma beni. Cengiz arıyor.
Alo.
Mekana gelin hemen. Polis çekildi şimdilik. Ne halt ettiniz, gelin bir konuşalım. Bekliyoruz, çabuk.
Gitmemiz lazım.
Götürebilirsiniz.
Neymiş Yasemin?
Alarm sisteminin görüntülerinden kızının geldiğini görmüş. Gelmiş. Oktay'ın burada olduğunu bilmiyormuş. Boğuşurken silah patlamış anladığım kadarıyla.
Öyle mi dedi?
Yok. O çekti vurdu beni diyor ama.
Silah kiminmiş?
Adamın kendi silahı. Evden çıkarken ne olur ne olmaz diye yanıma aldım dedi.
Boğuşurken patlamış işte.
Yarası ağır değil anladığım kadarıyla.
Başka?
Adamın arabasını alıp kaçmışlar. Silahı da almışlar.
İyi, plakaya geçelim hemen. Çok uzaklaşmış olamazlar.
Ümit. Burası sizde oğlum. Hastanede.
Baş üstüne komiserim.
İyi hadi gidiyoruz.
34 Hatay Jandarma 1393 plakalı
araçla olay yerinden ayrılmışlar. Bütün ekiplerin dikkatine. Şüpheli şahıslar silahlı. Plakayı tekrar ediyorum. 34 Hatay Jandarma 1393.
Efendim Rıza Baba.
Mesut. Oktaylar hata üstüne hata yapıyor artık. Belli ki fena paniklediler. Bir yandan biz, bir yandan kaptırdıkları uyuşturucunun sahipleri. Bunlar bir yerde açık verecekler, tamam mı? Bara, Cengiz'in mekanlarına dikkat. Gidecekleri çok fazla yer kalmadı çünkü.
Anladım baba, tamam.
Peki bunu ötekilere de aktar dediklerimi, tamam mı? Sürekli irtibatta kalalım. Ben buradayım.
Anlaşıldı Rıza Baba.
Adamın yarası nasılmış?
Hafifmiş amirim. Ölümcül değil dediler.
İyi bari. Ben odamdayım, tamam mı?
Tamam amirim.
Serkan, gelen giden yok daha. Tamam.
Oktay polis.
Sakin ol, normal davran.
Aranın araç.
5340 merkez, 5340 merkez. Şüpheli araç Beyoğlu istikametinde görüldü. Tekrar ediyorum. Şüpheli 34 Hatay Jandarma 1393 plakalı araç Beyoğlu istikametinde seyir halinde. Takipteyiz.
Anlaşıldı, yakınız.
Az önceki anonsu duydunuz mu çocuklar?
Duyduk Rıza Baba, takipteyiz.
Şu adamı getirin artık bana.
Ali bas biraz, bas.
Aç kapıyı, aç. Abi, benim Oktay.
Ne var?
Geç, geç İnci geç. Geç. Yürü.
Beyoğlu tarafına dönmüşler. Kimin güzergahı uygunsa karşılamaya çalışsın. İki taraftan sıkıştıralım, tamam mı? Bu adam kaçmıyor çocuklar. İlk bakacağımız yer Cengiz'in barı. Hadi alalım artık şunları ha, hadi.
Abi vallahi benim bir suçum yok bak. Emaneti aldık eve gittik. Sizden telefon bekliyorduk. Siz aradınız tam çıkıyorduk polisler bastı.
Evden başka bir yere gitmek aklına gelmedi mi lan? Polis ilk orayı basar diye aklına gelmedi mi? Salak! Hemen koyduğumun aptalı.
Abi ben nereden bileyim? Polisin peşimde olduğundan haberim yoktu ki. Abi zor kurtulduk ellerinden. Saatlerce koştuk değil mi İnci? Abi yakalanmayalım diye polislerin eline düşmeyelim diye kaçtık.
Ulan benim dünya kadar malım düşmüş polisin eline. Senin düşmenden bana ne salak? Cengiz de düştü ellerine. Ne oldu? 2 saat sonra getirip kendileri bıraktılar.
Abi vallahi bak özür dilerim.
Demedim mi lan ben sana? He?
Abi.
Bu malın başına bir şey gelirse benim karşıma çıkma demedim mi? Demedim mi lan?
Abi dedin abi.
Kes lan sesini.
Abi gözünü seveyim yapma. Abi yapma.
Pardon, geçebilir miyim?
Yukarı, yukarı, yukarı. Yukarıdakini kullan.
Ne olursun bırak gidelim. Bırak, bizim bir suçumuz yok.
Bak ne diyor. Duydun mu?
Abi yapma.
Bizim suçumuz yok diyor. Benim zararım ne olacak peki? Kim ödeyecek benim zararımı?
Abi.
Vurayım mı lan kızı?
Öderiz. Biz öderiz.
Abi bak abi vallahi öderiz bak. Ne istersen. Ne istersen yaparım abi.
Sıkacaktın kafanı Oktay. Önce bu karının kafasına, sonra kendi kafana sıkacaktın. Çıkmayacaktın karşıma. Yanlış yaptın. Çok yanlış yaptın.
Mevki bildirin. 53-40 mevkiniz ne?
Oğlum neredesiniz konuşsanıza.
Komiserim şüpheli aracı kaybettik.
Ben sizin yapacağınız işin ne?
53-40. Nerede kaybettiniz? En son nerede temas kurdunuz?
Dolapdere'de gördük en son komiserim. Biz şu an Kasımpaşa istikametinde ilerliyoruz. Burada yok.
Ali, Galata tarafını deneyelim.
Tamam abi.
Senin hesabı kapatalım mı? Unutalım mı yediğimiz kızı? Ha Oktay?
Abi.
İster misin? Tertemiz çıkıp gitmek ister misin buradan ha?
Abi isterim tabii, niye istemeyeyim abi? Bırak bizi gidelim gözünü seveyim bak. Abi borcum borç ödeyeceğim vallahi. Allah belamı versin ödeyeceğim abi, yeter artık ya. Bırak bizi gidelim ya.
Seni bırakırım. Ama kız kalacak.
Duydun değil mi? Bırak kızı, siktir ol git mekanımdan.
Abi ne diyorsun sen be? Abi kızı nasıl bırakayım abi? Kızı nasıl bırakayım abi?
Ya da ikinizi de temize havale edelim gitsin ha? Beni de uğraştırmayın boş yere.
Git Oktay. Git buradan.
İnci.
Git.
İnci. İsmi de güzelmiş.
Git. Beni düşünme.
Bırakmam seni.
<laughs> Şimdi ağlayacağım ha.
Başımın çaresine bakarım ben. Git diyorum, git. Ne olur git.
Bak kız senden akıllı çıktı.
Dinle bence kızı. Siktir git. Kafanı kullan oğlum. Nail abi herkese yapmaz bu kıyağı. Kararını değiştirmeden git bence.